Yaz ayı geldiği zaman bizim cikcik sezonumuz açılır.
Yani yanımdan geçerken böyle bir yapanlar bazen oluyor.
Ay acaba sizin gibi olur muyum diye. Dövme yaptırmak bağımlılık yapıyormuş, doğru mu? Yani doğru mu sizce? <laughs> Hani bilmiyorum. <laughs> Bir düşünün, doğru mu acaba?
Dövme yaptırmaya aslında çok erken başlamadım. Meslektaşlarım böyle on dört on beş yaşında başlarken ben on sekiz yaşımı bekledim. Hatta doğum günümdü. Birkaç ay sonra da çok büyük bir dövme yaptırdım kendime ve böyle bir anda dövmeli bir insana dönüşmeye başlamıştım hemen.
Dövme hayatımda on üç on dört yaşından beri falan olan bir şey yani. Her zaman ilgimi çeken bir şeydi. Çok da erken başladım dövme yaptırmaya. on beş yaşlarında ufak tefek şeylerle, görünmeyecek ama beni tatmin edecek ufak ufak işlerle başladım. Ondan sonra on yedi yaşında dev bir dövme yaptırarak artık işin içerisine girdim diyeyim.
Dövme yapmaya da bayağı geç başladım. iki bin on yedi yılında kendime yaparak başladım çoğu insan gibi. İlk şunu yapmıştım. Sonra biraz derine girmişim, böyle etrafında dağılmış falan. <laughs> Sonra şunu yaptım. Şunu da bir tane arkadaşım öyle denemek istediği için yapmıştı, gülücük. Sonrasında tanıdıklarıma falan yaparak bir işe dönüştü aslında. Anneme dövme yaptım, üvey babama dövme yaptım, üvey anneme <laughs> dövme yaptım. Sadece öz babama dövme yapmadım ailede.
İlk deriye dövme yaptığım zaman ya elimin ayağımın nasıl titrediğini anlatamam. Çok o sorumluluğu ilk defa orada hissetmiştim.
Ben dövmeci olduktan sonra aslında ilginç bir şekilde hayatım düzene girdi. Ne yediğime, ne içtiğime, ne zaman uyuduğuma, ne kadar uyuduğuma falan çok dikkat etmeye başladım. Sonuçta ertesi gün birinin vücuduna orada sonsuza kadar kalacak görsel bırakacağım. Ve bunu yaparken benim böyle aşırı dinç ve aşırı mutlu bir şekilde gerçekten oraya benim içime sinen öncelikle bir şey bırakmam lazım ki o taşıyan insan da onu mutlu taşısın diye. O yüzden e, hayatım aslında hiç rock'n'roll falan değil.
Bence dövmecileri pek bir meslek olarak kabul etmiyorlar. Sanki biz böyle e, yedi yirmi dört partiliyoruz, hiçbir şey umurumuzda değil. Şov dünyası gibi algılıyorlar işe. Evet, biraz daha rahat hayatlarımız var. Çünkü benim e, sabah yedide kalktığım dokuz ve beş sınırında çalışırken mutsuz olduğum bir mesleğim yok. Bu işin dinamiği bu. Biz sokak işi yapıyoruz aslında. Ve bu underground kültürden gelen bir iş. Birebir bir insanla iş yapıyorum. Tuvale konuşmayan bir şey iş yapmıyorum ben. Duyguları, işte fikirleri, yeri geldiği zaman tartıştığım bir bedenle iş yapıyorum ben, anlatabiliyor muyum? Ve bunun için de benim rahat bir ortama ihtiyacım var.
Handpoke, e, makine kullanılmadan elle işlenen bir dövme sanatı. Bu dövme iğneleri tek kullanımlık iğneler. Bu iğneleri aslında makineye takıyorsun ve bobinler sayesinde makine bu iğneyi itip çekerek deriye görseli işliyor. Ben o makinenin yaptığı hareketi elimle yapıyorum. Aslında çok eskiden beri yapılan bir yöntem tabii ki ama ismi handpoke değildi. Malzemeler farklıydı. Şimdi bilinen dövme kültürü aslında binlerce yıl süren bir süreç. Mısır'da bir prensesin üzerinde buldukları, bir mumyanın üzerinde buldukları bir dövme var. Bir de ilk dövmeli adam dedikleri Ötzi var. Bizim topraklarımızda da bildiğim kadarıyla Osmanlı öncesi Anadolu uygarlıklarında da dövme varmış ama sonrasında bu dekdak dövme olarak Anadolu'da devam etmiş. Ve Suriye sınırında sanırım Süryaniler, Aleviler, Kürtler bu dek dövmelerini yapmaya devam ediyorlarmış. Günümüzde de artık çok az kalmasına rağmen hala aslında devam eden bir gelenek. Küçük anlamları da var. Mesela avuç içine yapılan üç nokta dövmesi kuma gelmesin diye yapılırmış. Yüze yapılan dövmeler güzellik için yapıldığı söyleniyor ama aynı zamanda evliliğe hazırım demekmiş. Aslında bu kadınlar da kendilerini bir şekilde ifade etmek için, bir şey söylemek için de dövme yapıyorlarmış ama aynı zamanda güzel görünmek de istiyoruz diyorlar.
İnsanlar dövme yaptırırken genelde anlamlı olmalarını istiyor. Anlamsız bir şey niye taşıyayım ki üzerimde diye düşünüyor. Bana soruyorlar çok. İşte dövmelerinizin anlamları ne? Yani ben şimdi sana dövmelerimin anlamını anlatamam. Onun bir anlamı yok aslında. Onun anlamı oradaki anı.
İnsanlar mesela dövmelerimi gördükleri zaman arkadaş çevremde falan da hep direkt anlamını soruyordu ve anlamı olması gerektiğini düşünüyorlardı ve ben bundan çok rahatsız oluyordum. Onlara bir şey açıklamak gerekiyor. Bunu niye yaptırdım? Anlamlı olmayan bir şeyi vücudumda niye taşıyayım ki diye düşünüyorlar. Ben böyle şeylerden hoşlanıyorum ve vücudumda taşımak istiyorum. Ya da o sanatçının çizimi, tasarımı çok hoşuma gidiyor aslında.
Dövmenin görünürlüğü gözle görülür bir şekilde arttı. Yani eskiden mesela ufak da bir dövme olsa insanlar iş bulamayacağını düşünüyorlardı. Ee, şimdi artık o iş bulamayacağını düşündükleri şirketlerin C E O'ları gelip full kol <laughs> kapattırıyorlar. Vücudu görünmediği sürece o ona özel bir şey olduğu için bunu yaptırıyor. Çünkü bu bir kimlik meselesi. Senin işin senin kimliğini tanımlamaz ama senin bedenine yaptığın şeyler senin kimliğini tanımlıyor. Ve e, insanlar artık bunun farkında açıkçası. Eskisi kadar kapalı görüşlü değiller. Ee, bunun bir problem olduğunu düşünmüyorlar. Yaşı çok büyük insanlar bile gelip artık dövme yaptırıyor. Yeni nesile gelecek olursak onlar her şeyi internetten öğreniyor. Onlar için çok normal. Kabul ettirmeleri gereken tek şey aileleri. Onlar da artık futbolcularda görüyorlar, işte televizyonda izledikleri, işte ah ne kadar zarif dediği kızın kolunda görüyorlar, şarkıcılarda görüyorlar. Herkes için normal bir durum haline geldi. Biz tabii artık hala normal değiliz ama ufak tefek dövmeler artık daha normal.
Ellerine dövme yaptırana kadar çok fazla hissetmediğin bir şey bu çok dövmeli bakılması hissi. Çünkü gizleyebileceğin yerlerinde oluyor ama Dirsekten aşağıya girdikten sonra artık sen dövmeli biri oluyorsun toplumun gözünde.
Bu ön yargının bizim kadar çok dövmeli insanlarda sosyal statüyle alakası olduğuna inanıyorum. Yani gözle görülür farklı bir statüm olsaydı benim dövmecilik harici işte futbolcu olmak, onların dövmesi olması normal karşılanıyor ve hiç eleştirilmiyor. Ama özellikle ben bir dövmeci olarak ve bir kadın dövmeci olarak hayal ettikleri profil birazcık daha farklı oluyor. Ama tabii ki de ben bunun tavırla alakalı olduğuna inanıyorum. Her insanı her şekilde ikna edebilirsin. Yani sen kendi kişiliğini ortaya koyduktan sonra ön yargıları çok kolay bir şekilde kırabiliyorsun. Yani ben çok zorlanmıyorum açıkçası çok dövmeli bir kadın olarak. Sokakta bir hiç tanımayan ve muhatap olmadığım insanlar haricinde.
Dövme yaptırınca çok sıkılırsın, işte ne yapacaksın, sildirmen gerekirse değiştiremeyeceksin, hep orada kalacak gibi endişeleri oluyor insanların. Sıkıldığın dövmeler oluyor ama dünyanın sonu olmuyor aslında. Bir, bir şekilde onu kabullenmeye başlıyorsun. O bir senin uzvun gibi, vücudunun bir parçası gibi olmaya başlıyor.
Ben on dört yaşında yaptırdım ilk dövmemi. Şu an yirmi iki yaşındayım. altı yedi tane dövmeci gezdim. Hepsine on sekiz yaşında olduğumu söyledim. Hiçbiri yapmadı. Sonra bir tane çok kötü bir yer yapmayı kabul etti. Çok kötü bir dövmem oldu. Sonrasında başka bir stüdyoya on beş yaşında dövmeyi kapattırdım. Gene kötü bir dövmeyle. Daha ileride de Tutku onu düzeltti.
Bana annesiyle geldi ama.
Evet, evet. Ya Tutku'yla herhalde yedi senedir falan tanışıyoruz. Hakikaten ilk annemle gelmişti buraya.
E tabii görmeye alıştığımız şey biraz daha normalleşiyor ve popüler bir şey olmaya başlıyor. Bu alt kültürden çıkıp artık yüzeye ve herkesin yaptırdığı bir şey haline gelince tabii ki de çok yaygınlaşıyor. Ama bence hala yüzde ellisi çok çirkin ve gereksiz olduğunu düşünüyordur. Hani çok marjinal kaçtığını ve işte ileride iş bulamazsın gibi şeyler gelecektir bir kesimden. Ama sanki genç kesimde artık öyle bir şey kalmamış gibi.
Benim kendi işim var ve hani işe alınmamak, bir okula alınmamak gibi dertlerim yok. Yani mesela bir avukat olmak isteseydim, doktor olmak isteseydim beni çok zorlayabilirdi ama öyle bir derdim yok. Hani çok küçük yaştan beri hani belli bir mesleğe yönelimim var ve kendi işimi kurdum. O yüzden hani hiç kimsenin altında çalışmadım. Öyle bir şey yapmayı da düşünmüyorum. Bu dövmelerde biraz bunun güvencesi gibi, bir daha kimsenin altında çalışmam imkansız bu şekilde.
Unemployed tattoo diye bir şey vardır. Yani hani çok görünür yerlerine, elinin üzerine, ne bileyim boynuna, özellikle suratına dövme yaptığın zaman işsiz kalacağının resmidir bu diye bir şaka vardır. İnsanlar ama yine de yani özellikle bizim gibi kültürü benimsemiş ve hani bir şeyleri devam ettirmeye çalışan, bunu takıdan ziyade vücudunun bir bütünü olarak kabul etmiş insanlar da ne zorlukta olursa olsun eleştirildiği noktalarda kendini oradan sıyırıp kendi ortamını yaratma, kendisi rahat yaşayabilecekleri alanları oluşturma veya o taraflara çekilme gibi bir reaksiyon oluşuyor. Hani bizim bedenimiz, bizim kararımız diyoruz ya, bu bütün herkes için geçerli. Ve senin iş alanında seni o şekilde kabul etmeyen insan senin zaten huzurlu çalışabileceğin insanlar değildir. Yani bu şekilde bir değişim gözlemliyorum ben insanlarda açıkçası.